Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte e-okula okul numarasız giriş yapılabilir mi? Yapılırsa nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Okul numarası olmadan e-okula giriş işlemini sadece veliler e-devlet şifrelerini kullanarak yapabilir. E-Devlet'e veliniz giriş yaptıktan sonra buradan E-Devlet'te e-okul yazıp e-okul öğrenci bilgileri kısmına tıklayıp sizin öğrenci bilginize ve notlarınızı e-okul üzerinden, yani E-Devlet üzerinden e-okula giriş yaparak erişim sağlayabilir. Bunu veliler yapabilir dediğimiz gibi. Veliler e, bu şekilde şifresiz siz de tüm notlarınızı vesaire öğrenme şansına sahip olacaksınız. Bu videomuzda e-okula okul numarasız giriş yapma işleminin nasıl yapılabileceğini aktarmaya çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.